Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün endeks ve tavan yapabilecek potansiyele sahip hisseler hakkında konuşacağız. Hisselerin teknik analizlerini ilerleyen dakikalarda sizlere detaylıca aktarmış olacağım. Bu yüzden videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Hisselerimizin teknik analizlerine geçmeden önce bir yasal uyarımız var, ondan bahsedelim. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Videoya öncelikle endeksle başlamak istiyorum. Çünkü çoğu küçük yatırımcımız endeks hakkında çok büyük hatalar yapıyor ve bu hatalar çok büyük değerler kaybetmelerine yol açabiliyor. Öncelikle borsamızda bizim hisselerimizin artıp veya azalmasında en büyük faktör endekstir. Endeks mesela bugün -1 değer kaybetmiş ve piyasayı gördüğünüz üzere portföyüm üzerinden de yola çıkabilirsiniz ki hisselerimiz hep eksi yönde. Bu en büyük örnektir. Gün içinde mesela endeks ne kadar hareket etmişse, hareket hangi yöne ise hisseler de yoğunlukla o yöne doğru olacaktır. Endeksimiz hakkında 1-2 ay önce ben bir grafik çizmiştim ve 1400 TL bizim ilk hedefimizdi. Şu anda hedefine ulaşmış bulunuyor endeksimiz. Kanalımızı sıkı takip edenler bilir ki önceden de endeks hakkındaki yorumlarımız hep olumluydu. Son zamanlarda toparlamaya başladı. 1400 TL rakamına ulaşması çok iyi bir haber. Benim şahsi görüşüm ise bayramdan sonra ikinci hedefine ulaşacağını düşünüyorum. İkinci hedefine ulaşmasıyla beraber de çoğu hissemiz hareketlenecektir. Biliyorsunuz ki endeks düşüşü meydana gelmişti ta ki şuralarda ve hisselerimiz 2-3 ay önceki yerlerine döndü. Ben 1500 TL rakamına ulaşırsa eğer diğer hisselerimizin de harekete geçeceğini düşünüyorum. 1500 TL'ye ulaşmasıyla beraber en tepede 1700 TL formasyon hedefi var. İnşallah endeksimizi ilerleyen dakikalarda, ilerleyen zamanlarda bu yerlerde görebiliriz. Bomba hisselerimize yani tavan yapacak hisselerimize yavaştan başlayabiliriz. Bu arada Teliman hissesinin bomba hisse olarak geçen hafta kanalımızda paylaştık. Hissemizde %15'lik formasyon hedefini gerçekleştirmiş bulunuyor. Bunu da video içinde bahsedelim dedim. Hemen Parsan hissesiyle başlayalım. Neden? Şimdi dikkatli olan arkadaşlarımız hemen anlar. Çelik, neden hep çelik üzerine hisseler seçtim? Hemen açıklaması da burada. Çelik demir sanayi hakkında olumlu haberler devam ediyor öncelikle. Her geçen gün dünyada demir çelik fiyatları yükselmekte ve Çin de artık vergi almayacağını duyurdu. Bu dünya genelinde meydana gelen bir haber olduğu için bizim hisselerimizi de artı yönde etkileyecektir. ARS, AES ve Parsan da bu hisselere örnektir. Mesela Parsan için Formasyon hedefi 33 TL demişim. Ama bakın tüm samimiyetimle ve tüm bilgimle söylüyorum ki ben bu hisseyi yıl sonunda 3 haneli rakamlarda göreceğime inanıyorum. Yani bu hissenin gideceğini düşünüyorum. Ta ki endeksimiz harekete geçerse bu hissemizin de hareketleneceğini düşünüyorum. 3 haneli rakamlarda görebileceğimizi düşünüyorum. Şu anlık teknik olarak 33 TL ilk hedefi duruyor. 33 TL durduktan sonra şuradaki bir hareketle sevgili takipçilerim eski yerine ulaşma hedefi verebiliriz. Tabii burada önemli olan desteğin üzerinde kapatacak mı falan, ona göre sizlere daha detaylı video çekerim. Şu anda pek bir şey söyleyemem. O anki hareketine bakmam lazım. Dediğim gibi şu an destekli hissemiz ama ben tüm samimiyetimle tekrardan dile getireyim. Bu hisseyi yılbaşında 3 haneli rakamlarda görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü hissenin temeline düşen haberler oldukça güzel. Şu an hissemiz destekte alım fırsatı sunan bir hissemiz. Hissemizin formasyon hedefi de 33 TL'dir. AES'e geçelim. AES hissemizi gördüğünüz üzere son zamanlarda nasıl bir artış meydana gelmiş. AES şu an 22 TL desteğiymiş ve 22 TL şu an tam da desteğindeymiş. Evet. Şu an tam hissemiz desteğinde. Hissemizin formasyon hedefi de 27.50. Bugün çok fena bir düşüş meydana getirmiş. Ve %23'lük bir teknik formasyon hedefi var AES hissesinin. Çok özür dilerim. AES hissesinin 27 TL formasyon hedefi var. Bakın dikkatinizi çeker mi bilmiyorum ama AN de demir çelik hissesi. Yani bu hisseler dediğim gibi yıl sonunda çok güzel yerlerde görebileceğimize şayet ben inanıyorum. Tüm bilgimle de sizlere bunları söylüyorum. Ha kesin alın veya yatırım tavsiyesi burada vermek asla ama asla amacım değildir. Bir kenara not yazın veya atın portföyünüzde dursun kenarda sağda solda. 6 ay, en geç 6 ay. Yani bir bakın, açıp bakabilirsiniz bu hisseler çünkü uzun vadede çok güzel yerlere ulaşacağını düşünüyorum. Son hissemiz Türk Hava Yolları. Onda çok güzel formasyonlar var. O yüzden Türk Hava Yolları'nı seçtim. Türk Hava Yolları'nda 13 TL destek trendiymiş. 13 TL destek trendi 14-15 TL'mizde teknik hedefimiz 15 TL ulaşmasıyla beraber hissemiz çok güzel bir formasyon yapacak gibi duruyor. Şuradaki formasyonumuzla beraber hissemiz çok güzel rakamlarda görebiliriz. Lakin şöyle bir şey var ki 15 TL şu anlık formasyon hedefi yaklaşık yüzde kaçlık bir hedefmiş bakalım. %15'lik çok temiz bir formasyon hedefi. Bu formasyon hedefini gerçekleştirmesiyle beraber hissemiz bakalım önceden nerelerdeymiş.
Hissemiz biraz yataya bağlayacaktır. Mesela dünya çapında meydana gelen haberlerle beraber bu hissemiz nasıl çakılmış gördüğünüz üzere. Pandemi mandemi derken hisse çok kötü yerlere düşmüş. Bu yüzden bu haberler çok önemli. Neredeydi o haber? Gördüğünüz üzere Çin'de artık vergi almayacağını duyurdu. Yani bu dünya gelişmesinde meydana gelen haberler hisseleri çok güzel bir şekilde taşır. Bunda da arkadaşlar 15 TL şu anlık formasyon hedefi. Bugün 3 tane bomba hisse seçtim. Üçü de birbirinden güzel. Artı endeksimizi yorumladık. Bu da çok güzel bir yorumlamaydı. Endeksimizi 1500 TL'lerde görebileceğimizi düşünüyorum. Şu anda çok güzel bir formasyon hedefini gerçekleştirdi. Ben bu formasyon hedefini yaklaşık bir ay önce vermiştim. Kanalımızı sıkı takip eden kullanıcılarımız bilir. Şu an hala endeksimiz hedefimizin üzerinde. Yani artık hedefimiz bizim desteğimiz sayılır. Fazla da üzerinde sayılmıyor ama aslında dediğim gibi arkadaşlar 1500 TL'ye bayramdan sonraki günlerde ulaşabileceğini düşünüyorum. Şu anki ilk hedefi 1500 TL. Hisselerimiz ve endeksimiz hakkında yorumlamalarım bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu ve kanalım hoşunuza giderse abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar.